Evet dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Hayırlı sabahlar. Görüyorsunuz arkadaşlarım, bahçemi tel çekme işlemi bitti. İkiye böldük bahçeyi. Tavuklara ayrı bir çiftlik yaptık. Gayet mutlular, huzurlular. Hiçbir sıkıntı yok. Aynen devam ki. Arkadaşlar, dostlarım, şimdi bundan sonraki icraatlar daha da ilerleyecek. Biz bu işe iyice alıştık galiba. Bir de bir projem daha var. Sizlere danışmak istiyorum onu. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bahçeyi şöyle, bu gördüğünüz alanı da ikiye bölüp bir tarafında kuzu beslemek istiyorum. Telle bölüp ortadan ikiye, bir tarafta kuzu, bir tarafta tavuk. Yorumlarda bekliyorum cevabınızı. Nasıl olur? Fikirlerinizi, nasıl bir şu tarafa, şu gördüğünüz alana bir ahır yapmak istiyorum. Kümes öbür tarafta kalacak. Kümesimiz aynı yerde kalacak. Ahırı da şu tarafa yapmak istiyorum. Bir 3-5 kuzuluk. Ne dersiniz? Yorumlarda bekliyorum cevabınızı. Şu anda gayet güzel gidiyoruz. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun, paylaşın. Şöyle görüyorum bak, görüyorsunuz. Ne kadar güzel yayılıyorlar, mutlular şu anda. Karınları tok. Otlanıyorlar, yayılıyorlar kafalarına göre. Kümesimi de temizledim şimdi zaten. O da temiz. Yemliklerimiz doldu, suluklarımız doldu, temizlendi. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şu ara bölmeyi yapmam. Evet, biraz zahmetli ve masraflı oluyor ama yapacak bir şey yok. <coughs> Buralarda daha iyiyiz. En azından kendi yerim. Karışanım görüşenim olmuyor. Çok da güzel oldu. Birazcık daha tavuk sayısını arttırmak da istiyorum bu arada. Nasip bakalım. İşlerimiz bitsin.
Gayet de güzel oldu. Kışlık kümesimiz de çok güzel oldu. Yağmur girmiyor, su girmiyor. Rüzgardan etkilenmiyor. Evet. Şöyle bahçemizin içinde gösteriyoruz. Tamamını, diğer geri kalan alanı. Şöyle. Evet. Durum bu. Sizleri çok seviyorum ben. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takip edip abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet.